بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله محمد سيد الأولين والآخرين ما على رسول محمد صلاة على دستور الله فاز محمد قال طريقتنا الصحبة والخير في الجميع القرآن العظيم الشهداء الله عز وجل Şeyle beraber olmayın. Kötülerle beraber olmayın. Feteme sökümünler. E, ateş size de dokunur. Şimdi biraz e, e, onlarla beraber olalım ki onlar da bize gelsinler diye bazen şey oluyor. Bazı e, var bazı insanlar ile gelecek insanlar var gelmeyecek insanlar var tehlikeli olanlar var o tehlikeli peşinden gitsen onları iyi şey iyiliğe çağırıyorum diye onlar seni ayağını kaydırır Allah muhafaza etsin onlarla beraber olursun. Çok var öyle olan. Başta güzel ibadet yapıyor, güzel, güzel insan oluyor. Ansızın bakarsın o da yoldan çıkmış, sabıtmış. Onun için dikkat etmek lazım. Sen kendini ilk başta muhafaza et kendini nefsine uyma. Ben bunlar için nefsime uyuyorum. Şunu yapıyorum, bunu yapıyorum derken nefsin seni Allah şah eder. Sen nefsini terbiye ederken terbiye seni terbiyeden mahrum eder nefes seni. Hani bu denize giren insan Ayağı yerden kesilmemesi lazım. Kesildi mi yerden yani dalga alıp götürür ne kadar ey yüzerim dersen gene kurtulamazsın. Bu da aynı şekilde o daha tehlikeli. Orada canın gider burada el elbet cehenneme kalırsın. Allah muhafaza etsin. Bu zamanda e, dalgalar çok tehlikelidir, çok kötüdür. E, dediğimiz gibi beş vakit namaz kılan, gece kıyam yapan, teheccüde kalkan insanlar bakıyorsun ansızın ortadan kayboldu. Şaşırıp kalıyorsun ne oldu diye. İşte bir kendine güvenip de bir fazla e, işlere girmiş, batıp gitmiş. Onun için dikkat etmek lazım bu. E, insan olabilir yoldan çıkmış olsun ama sapıtmış olanlar, onlar hiç ıslah olmaz. İnsanın tabiatına uymayan şeyleri yapanlar onlara hiç yaklaşmayın. Onlara hiç e, uzaktan Allah ıslah etsin deyip geçin. Onlara e, yaklaşmak tehlikelidir. Allah muhafaza etsin. E. Akıbetimiz hayır olsun işte o mühim olan. Akıbetler En son olacağımız yer. O dua mühimdir. Ee, i̇yilerle beraber olun inşallah. Ve minallahu tevfik. El-Fatiha.